Evet, bizim çocuklar dondurma aldılar. Ben de kendime böyle bir şey aldım arkadaşlar. Ee, şu an etçinin önündeyim. Et alayım dedim, tavuk eti, ama çok kalabalık. O yüzden burada bekliyorum. Ben de o zamana kadar dondurma aldım. Evet arkadaşlar. Bakın dışarıya çıktığımız gibi saat tam on iki oldu bu arada. beş dakika kalmıştı. Havai fişekleri patlamaya başladı. Gözükmüyor ağaç yüzünden. Ama dışarıda da böyle bir sürü havai fişeği patlatılıyor şu an. Durun gösterebilirsem, bakın gördünüz mü? Haydi bakalım. Pakistan Kurtuluş Günü hepimize hayırlı olsun arkadaşlar. Yeah! Çılgın Pakistanlılar. Keşke biz de bir tane böyle şey alsaydık, bayrak ya. Biz yetişemedik ama. Çocuklardan falan. Aa, aa! Bak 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 bak. Arabası var diye şu havaya bak. Yavaş yavaş. Evet, şu anda sıra polislerde arkadaşlar. Polis arabaları şu an geçiş yapıyor. Çelik kuvvetler falan. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar videomu çok geç başlatıyorum. Sabahtan beri elektrikler yoktu. O yüzden havada çok sıcak olduğu için hiçbir işe girişemedim maalesef. Şimdi daha yeni manava gidiyorum. Bakalım bugün ne yemeği pişireceğiz. Çocukları daha yeni hazırladım neredeyse.
Anne.
Zoya da hep bana bakıyor bu arada vlog çekerken. Ne oldu yine, ne oldu? Sandaletlerini giy gidelim bakalım. Arkadaşlar bugün canım böyle bir lezzetli bir yemek yemek istiyor. Böyle et kavurma olabilir, pilav olabilir. <clears throat> Bilmiyorum. Ama öyle bir şeyler alacağım yani. Sebze yemeği yapmayı düşünmüyorum.
Anne.
Bu arada size havayı göstereyim bir dakika.
Oyuncaklara gideyim.
<clears throat> Oyuncaklara gitmiyoruz. Bakın hava çok güzel Allah'ım.
Hadi sayı.
Baksanıza şu manzaraya kızçeler.
Ne var?
Çok güzel değil mi manzara?
Kara bulutlar var, yani neredeyse yağmur yağacak gibi. Bu arada yarın Pakistan'ın Kurtuluş Günü. O yüzden çocuklar çok mutlu, heyecanlılar. Yavaş yavaş. Bakın hatta böyle Pakistan bayrakları asanlar bile var. Bakın orada karşıda evde de görüyorsunuz, duvarda asmışlar. Dur ben bir kapıyı kapatayım da şey girmesin içeriye, kedi falan. Haydi bakalım gidelim. Bu arada Rana da işe gitti arkadaşlar. O da biraz geç gitti bugün işe. Arkadaşlar bakın burada marketin taraflarına geldim. Burada da çocuklar böyle büyük büyük şey almışlar. Böyle düdük üttürüyorlar. Pakistan Kurtuluş Günü yarın olduğu için. Görüyor musunuz çocuğun elinde kocaman, upuzun.
Dil dil
Pakistan, can, can, Pakistan. Hava çok güzel ya. Allah'ım. Gel.
Mama ji पहले
Gel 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 gel. Selamünaleyküm. Ay bu arada ben evde bakmadım domates var mı soğan var mı hiç. Ama domatesler çok güzel böyle kıpkırmızı. Neyse alalım bakalım. Hayır şu an ilk önce sebze, sonra size çikolata. Hadi bakalım. Evet bizim çocuklar dondurma aldılar. Ben de kendime böyle bir şey aldım arkadaşlar. Ee, şu an etçinin önündeyim. Et alayım dedim, tavuk eti, ama çok kalabalık. O yüzden burada bekliyorum. Ben de o zamana kadar dondurma aldım. Hmm. Lezzetli. Güzelmiş gerçekten. Evet malzemelerimi aldım ve eve geldik arkadaşlar. Bu arada bizim Firuze'nin dondurması düştü. Yeniden almak zorunda kaldım ona. Yoksa daha yiyemeden düştü yani, çocuk da ne yapsın. Of, ekstra şeyler işte, harcamalar çocuklara. Hı, şimdi şükür yiyorsun düşürmeden. Bu arada o kadar paradan sadece şu kaldı. Şimdi yoğurt da aldırdım. Sadece bu kaldı. Ya yağmur ya. Ya madem yağacaksın ya. Şimdi önce bir evi toparlayayım, sonra direkt yemeğe girişeyim ben. Arkadaşlar eve geldiğim gibi aslında dedim ki size yani evi toparlarım ama sadece yatağı toparladım. Onun dışında pek bir şey yapmadım. Ve e, şöyle göstereyim. Etlerimi yıkadım çünkü yemek yapmam daha şu an önemli. E, saat geç oldu, acıktık hepimiz.
Ta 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 tam arkadaşlar. Yalnız var ya, yemeğim pişti pişmesine. Ama şöyle bir problem var. Bütün mutfak batar mı be yemek pişerken, olur mu böyle bir şey? Bende oldu, bütün mutfak battı. Şu an hamur yoğuracağım. Üzerine e, maydanozunu atacağım. Yemeğimiz hazır. Yanına cacık yapılacak. Ve sonra yemek yiyebiliriz. Çok güzel oldu. Bu arada yemeklerime laf ediyorsunuz. Bakın üzülüyorum. Yani ayrıca e, yemeklerimin ben gayet güzel, işte lezzetli olduğunu düşünüyorum. Düşünmüyorum hatta sadece. Hep biz her zaman benim yemeğimi yiyoruz. Yani bize gelip de başka yemek yapan birisi yok. Benim yemeklerim gayet güzel arkadaşlar. Sizlerden güzel güzel yorumlar bekliyorum. Arkadaşlar şu an itibariyle ekmek pişiriyorum. Ve elektrikler gitti. Yemek hazır. Hatta sofra falan kurdum. Bu arada yukarıdan şöyle göstereyim size. E, mercimek bir de pilav gelmişti benim yemekten önce. E, Ariç Fatma ile Muhammed Emre yedi. Hatta biraz daha yemeğim var şurada. Ama bizim kız sevmediği için yemedi. Ona şimdi böyle ekmek, işte yemek, ondan sonra bir de şey yaptım. E, döktüm yemeğini yesin dedim. Kese bana.
बहुत अच्छा।
Bizimkiler toklar. Şu an ben de açım ama ben de yemedim bir şey. Önce dedim Firuze başlasın. Bu arada çok sıcak şu an içerisi. Şöyle göstereyim, içerisini de topladım. Şöyle. Süpürdüm yerleri falan hep böyle. Arkadaşlar elektrikler geldi. Bu arada Rana da geldi e, işten. Yemek falan yedi. İşte çocuklara hazırladım, biliyorsunuz bugün on üç Ağustos. Ve saat tam on ikide on dört Ağustos'a gireceğiz. Böyle işte dışarıları süslenmiş mi, işte nasıl yerler hazırlamışlar. Bir de havai fişekleri falan patlatıyorlar. Dışarıya çıkıyoruz. Ee, saat de tam on ikiye gelmek üzere. Bakalım dışarıda neler göreceğiz. Biraz çocukları gezdirmiş oluruz hem, hem de havai fişeklerini görmüş oluruz patlarken böyle bam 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 diye. Haydi ama sizi bekliyorum ben. Haydi. Bütün işleri boş verdim şu an yani. Hatta çok yani yorgunum ama yine de gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Bakın dışarıya çıktığımız gibi saat tam on iki oldu bu arada. beş dakika kalmıştı. Havai fişekleri patlamaya başladı. Gözükmüyor ağaç yüzünden. Ama dışarıda da böyle bir sürü havai fişeği patlatılıyor şu an.
वो देखो बड़ा उधर आगे।
Durun gösterebilirsem, bakın gördünüz mü? Haydi bakalım. Pakistan Kurtuluş Günü hepimize hayırlı olsun arkadaşlar.
आजादी
Yeah!
वो देखो,
Ay ne kadar güzel.
आजादी मुबारक सबको।
Baksanıza. Şölen gösterisi gibi. Wow.
Dışarıda bundan daha güzelleri var biliyor musunuz?
Hmm.
Allah'ım. Şu an oradan bir uçak geçse.
Azadi Mubarak मेरे लिए।
<laughs> Uçağı da patlatacaklar.
Hmm, yok.
Ay çok güzel. Baksanıza.
बाबा एक दिन हम भी बजाएंगे।
Bak orada.
Nerede?
आवाज भी आ रही है।
Yani Pakistan Kurtuluş Günü o kadar önemli ki arkadaşlar. Pakistan için, bizler için.
Liberty oluyoruz.
İşte oraya gidemeyiz değil mi bu saat?
Zaten çok az saat var.
Bence gidelim ya. Bir şey olmaz. Biraz gezmiş oluruz hem.
Haydi.
Haydi bakalım oraya gidince size bakalım neler neler göstereceğim. Arkadaşlar daha tam yola çıkmadık bile bakın. Bir fabrika ama fabrika bile böyle ışıklarla süslemiş, böyle bayraklarla. Helal olsun, helal olsun. Bakın. Çok da güzel gözüküyor ha.
Bak. Polis bak. Polis bu, bu yüzünde geldi bak.
Çelik kuvvetler.
Police है।
Çelle aşkım ageveyler.
हाँ पुलिस है।
Çelik kuvvetler bile hazır arkadaşlar. Çünkü on dört Ağustos günü Pakistan'da çok kalabalık oluyor ve çok kavga çıkıyor. Bakın sadece biz yokuz burada arkadaşlar, aile olarak. Bir sürü çocuklar çıkmışlar. Bakın ağaçları, ağaçları bile süslemişler. Bakın. Güzel olmuş ama.
मम्मा उधर दिखाओ।
Hatta geçen yıl biz burada fotoğraf da çekilmiştik. Ben hatırladım burası. Bu arada şu an saat geç olmasına rağmen çok kalabalık dışarısı. Arabalar, motosikletli insanlar, aileler. Siz bir de yarın görün. Bu daha o yani saat on ikiye varınca on dört Ağustos'a girdiğimden itibaren bu şekilde. Şimdi bir alt geçitten geçiyoruz. Çok güzel gözüküyor ya. Vallahi güzel süslemişler ha. Önümüzdeki yıl bilmem nasip olur mu Pakistan'ın Kurtuluş Günü'nü görmek. Bak ya bak, herkes videolar çekiyor.
Çılgın Pakistanlılar. Keşke biz de bir tane böyle şey alsaydık, bayrak ya. Biz yetişemedik ama. Çocuklardan korktum. Aa, aa! Bak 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 bak. Arabası var diye şu havaya bak. Bak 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 bak, motorları resmen ezecek bu adam. Aa! Bu ne? Aa! Allah sizi bildiği gibi yapsın, iyi mi? Arabalardan uzak durun ne olursun. Çok çılgınca kullanıyorlar ya böyle günlerde. Bagajda ne yapıyor bu adam?
Onun
Burada arkadaşlar şarkı açıp dans ediyorlar dedim ya, arkaya da şeyi koyuyorlar işte. O büyük müzik aletlerinden oluyor ya, onları koyuyorlar. Evet, yol trafiğe kapandı şu an. Bu yol neden böyle hep oluyor ya?
Bak hep çocuklar. Muhammed Emre'nin terlik.
Terlik mi düştü? Arkadaşlar şu an Liberty'deyiz. Liberty'ye çok yakınız. Görüyorsunuz. Çelik kuvvetler olsun, polisler olsun, askerler olsun. Hepsi şu an buradalar. Çünkü dediğim gibi çok kavga çıkıyor, çok kalabalık oluyor. Birbirine sataşanlar oluyor, işte kaza yapanlar oluyor. Bunları önlemek için. Daha Liberty'ye gitmedik bile aslında. Liberty'ye giden yoldayız yani.
Şu an ben bile şaşırdım ve direkt eve gitmek istiyorum. O kadar kalabalık ki.
Biz neden buradayız ya?
Korkmaya başladım. Ne bileyim ya. Benzinlikler bile süslenmiş. Ama en kötü şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? on dört Ağustos'tan sonra bir gün sonra bu bayrakların hepsini aşağıya atılıyor. Ve maalesef bu bayrakların üstüne tam da işte o Kurtuluş Günü'nü kutlayan Pakistanlıların hepsi basıyor. Yani çöpe gidiyor bu bayrakların hepsi, biliyor musunuz? Çok kötü o yüzden yani. Bilmiyorum ya, ya da ne bileyim hani saklayın bir kenara koyun değil mi? Yani ziyan etmeyin aslında en azından bayrakları. Ve Liberty'ye geldik arkadaşlar. Yavaş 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 lütfen. Kazasız belasız atlatalım şu on dört Ağustos'u. Ay burada mı otursak ne yapsak, çok güzel gözüküyor. Parkı bile çok güzel süslemişler. İşte hiçbir yerde göremeyeceğiniz o kalabalık. Yavaş yavaş.
आप भी बजाओ।
Aşkım sen önüne bakar mısın?
Her şey bak.
Bakın polisler arkadaşlar iş başında. Allah yar ve yardımcıları olsun. Çünkü çok serseri tip oluyor, anladınız mı? Liberty dediğim ben yer bu arada bu karşıki bölge. Yani burası çok süslü püslü oluyor. Ay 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 dikkat dikkat.
Böyle yani Pakistan'ın Kurtuluş Günü burada böyle kutlanılıyor. Evet, biraz biz de durduk arkadaşlar. Buradan böyle bu sahneyi izliyoruz. Muhammed Emre'yi de uyandırdım. Böyle işte buradan arabayla, motorla falan böyle geçiş yapıyorlar. Turluyorlar. Ha, Celal Fatma.
Anne bir de
Evet, şu anda sıra polislerde arkadaşlar. Polis arabaları şu an geçiş yapıyor.
वो वाला पुलिस आपका दोस्त है।
Çelik kuvvetler falan. Ne kadar havalılar ya Allah'ım ya. Özellikle de dolfinlere bayılıyorum arkadaşlar. Çünkü çok böyle havalı oluyorlar o yüzden.
Haydi yavaş yavaş gidelim.
Bence de yavaş yavaş biz de eve geçelim artık, abartmayalım. Çocuklar var yanımızda. Kazasız belasız evimize gidelim. Evet arkadaşlar. Artık yavaş yavaş biz de eve geçiyoruz çocuklarla beraber. Çünkü dediğim gibi saat geç oldu ve çok kalabalık dışarısı, bu kadar yeter. En azından görmüş oldular. Bakın arabaya bakın, çok güzel süslemişler. Helal. Arabanın üstüne çıkartmışlar çocukları. İşte biz de böyle izleye izleye, eğlene eğlene eve doğru geçiyoruz. İnşallah bugünkü videomuzu sevmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Elimden geldiğince size hem vlog hem de Pakistan'ın Kurtuluş Günü'nü nasıl kutluyorlar onu gösterdik. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Bye bye.
Bye.